Benim bunu öldürmem lazım. Benim bunu öldürmem lazım. Neyse başkanın bir patronun yanına gideyim. Abi abi size bir şey diyeceğim. Ne oldu lan? Şey sana ne diyeceğim biliyor musun? Ne oldu? Şimdi ne oldu biliyor musun? Ne oldu? Ya hani başkan olan Ahmet vardı ya. O Puşt Ahmet. Tamam aynen. Ben yanına yenilmiştim yani öldürmek istiyordum. Ee, ben öldüreceksin. E tamam da şu an başkan herkes görüyor. O yüzden şey yapmamız lazım. İlk başta ee, şey yapmamız lazım. Neydi? Ee, operasyonları yapmamız lazım. Doğru. Nasıl bir operasyon yapalım? Şey operasyonu yapalım. Sen mesela onlar mangaldayken onlar aklı dağılsın. Ama mangal zamanında seni çağırmayacaklar. Zaten seninle küsler değil mi? Evet küsler. Heh tamam işte. O yüzden şimdi gidelim. Gideceğiz. Onları öldüreceğiz. Arkadaşlar da bu sırada fark etmemiz lazım. Anladın mı? Tamam anladım. Şimdi anladım. Oper Şimdi sen ajans ajans teker teker bak. Tamam. Vay. Tamam şu an orada. Alo. Mert, Emir. Pikniğe gelsenize arkadaki alanda. Piknik mi? Tamam geleceğiz. Piknik mi? Tamam. Hadi gidelim. yirmi dakika orada olacağım. Bir bekleyin biraz ya. yirmi dakika sonra. Aa selamünaleyküm kanka. Oo başkan olmuşsun, senin heykel gözüküyor. He başkan oldum. E Semih nerede? E, Mert nerede? Semih'te küstük biz bilmiyor musun? Yok yok bilmiyordum. Neyse şey gelecek değil mi? Emir, Mert gelecek. Ama Mert'in gelmesine biraz zaman. Tamam. Ben şurada bir oturayım. Ne getirdin sen? Ben mi? Ben döner getiririm. Sen ne getirdin abi? Ha ben işte şey getirdim. Ee, bu poğaça, börek, kuru yemişler getirdim. İyi yaptın. Mert geldikten sonra. Yok. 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 Yok Kadıköy bası geldi. Ha Mert geldi. Selamünaleyküm Mert, nasılsın? Hayır benim adım Mert değil, benim adım Kadıköy Boğası.
Tamam tamam yapma bir dur ya. Ben içeceklere getirdim iki litre. Ben iki litre mi, cimri misin? Yok yok ben ne cimrisi be. Ya zaten şişkosun bak. Karışma. Ya ne karışması ya? Tamam tamam mevzu yap. Öf ya. Ben içecekleri getirdim. Karayemiş döner. Ooo güzel güzel. Tamam iyi olur. <laughs> Baksana bu mal arkadaşlara ya. Mal mıdır nedir ya? Şuna bir balta saplayayım. Wow. Oh, kafamda balta var. Ah, ah, ah. Kanka iyi misin? Dalga geçme. Yok iyi misin lan, dalga geçme be. Ah, ah. Ah. Kanka şaka yapma. Ya öyle şaka yapma lan. Yeah, şaka yapma. <laughs> İntikam böyle olur. Neyse kaçayım. Kaçayım. Bu alandan gitmem lazım. Kimse beni görmüyor. Neyse bizim grubun oraya kaçayım. Ben nereye gidiyorum ya? Şundan başardım mı? Niye üstünde maske var? Evet başardım. Ha sonunda şükür be. Günlerdir saatlerdir bekliyoruz seni. Ya abi nereden bileyim ya? Bu kadar uzun süreceğini. Tamam maskeyle kaldım ama. Şimdi şimdilik balta kafasında mı? Evet kafasında baygın şu an bilinmiyor nasıl bile. Evet tamam. İyi bari. Öf ya nerede bu eşek sıpası gene? Aha. Mert, Emir ne yapıyorsunuz? Ya bu şey oluyor. Ahmet kafasına balta yedi. Ne? Balta mı yedi? Evet balta yedi. Onu biz getirelim. Şey, şeye getir onu. Hemen profesörleri getir. Profesörü götür. Ben de oraya birazdan varacağım. Tamam. Arayı Kadıköy bas. Yeah, geliyorum. Tövbe yarabbim. Ben Kadıköy bas. Ben Kadıköy bastım ya. Alayım şunu. Of. Kadar ağır. Yürüyemiyorum. Ah. Kadar ağır lan bu. Çok ağır gidemiyorum. Oh, ah. O yeni kimi taşıyor? Ya dayı sana ne ya? Sana bir soru sorduk ya, insanlık yaptık. Eee insanlığı görürsün. Sen kimi taşıyorsun öyle? Ya sana ne, senden de gıcığım. Ya ben de senden çok meraklıyım. Hı aynen. Taşıyamadık be. Aslında biraz dikkat etmeliyiz. Yo Allahu Ekber.
O öküzde. Şey hasta. Annesi geldim işte. Koy buraya. Tamam. Hadi git sen oğlum. Daha fazla yorulma, gidebilirsin. Yok, ben burada kalacağım. İyi tamam, sen nasıl istersen. Tamam, şu an biz eltelim. Kaskını çıkaralım. Baltayı. Hah, çıkardık. Tamam, gereken işlem. Oh, profesör. Anne. Hayır anne, ben ne olur dövme. Ya oğlum ne dövmesi, sana artık zarar vermeyeceğim. Bak Emir burada. Emir sen ne yapıyorsun burada? He, ben seni kurtarmaya geldim. Vallahi de. He, kurtarmaya geldim. Ee, İsa. Yeah, yeah. Ahmet hastalandı galiba ya şuraya bir. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Ay geldi yine bu ya. Ya yapma. Ya Mert yapma. Sana ne oluyor? Emir şuna bir şey söyle. Ya, ya Mert sakin ol ya. Yapma böyle saçma sapan hareketler hastanede. İstediğimi yaparım la. Hayır, hayır atla. Lan beni fırlatma ya. Aa. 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 Oğlum iyi misin? İyiyim anne ya, bana kızma bir de. Oğlum ben sana bir daha kızmayacağım. Ben sana kızdığım için bu yollara geldim. Özür dilerim oğlum. Bir şey olmaz anne ya. Ya nasıl bir şey olmaz oğlum? Çok kötü bir şey bu. Ha evet biliyorum. Ya tamam ya. Neyse. Hadi eve gidelim oğlum. Ben sana bir daha asla kızmayacağım. Kızdığım için sana bu yollara geldim. Öf, ne oldu bu olayda? E işte biz piknikteydik. He oğlum. E işte piknikte olduktan sonra işte he piknikte olduktan sonra hem Emir vardı bir de Mert vardı. Benim yanımdaydı. E oğlum bak devam et. Ha işte ondan sonra bir, biri geldi. Benim kafama sapladı, yüzünü tam göremedim. Yüzünü tam göremedim mi? Evet göremedim. Kafamı sapladığında on, ben şeyden şüpheleniyorum. Semih'ten şüpheleniyorum. Oğlum Semih öyle bir şey yapmaz. E kim yaptı o zaman? Bilmiyoruz ama yakında ortaya çıkar. Doğru söylüyorsun ya, yakında ortaya çıkar. Tamam hadi gidelim biz eve. Tamam anne. Tamam oğlum, bir daha sana asla kızmayacağım. Tamam anneciğim. Hadi gel. Gel buraya. Ben de o esnada video çekeyim. Tamam. Sen burada yatıp dinlen. Ben gidiyorum aşağıya. Ay ay çocuklarım. Üçüncü bölümün sonu.